Paris Saint-Germain kısmına gelirsek açıkçası yani Icardi'nin burada kalmak istediğini biliyoruz. Icardi çok mutlu burada. Hatta yani 7-8 yıl sonra belki de en huzurlu günlerini geçiriyor İstanbul'da. Mutlaka ve mutlaka Paris Saint-Germain kulübü ile Galatasaray arasındaki görüşmelere müdahil olacaktır. Orada tavrını net bir şekilde koyacaktır. Ama ne derece bu etkili olur? Yani Paris Saint-Germain kulübü üzerinde ne derece baskı oluşturur bunu bilemiyoruz. Ama şunu net bir şekilde belirtelim. İki kulüp arasında henüz bir görüşme yok. Geçtiğimiz gün bir iddia ortaya atıldı. 25 milyon euro Paris Saint-Germain'in belirlediği rakam. Böyle bir şey söz konusu değil bir kere. Yani bu hem bir bilgi hem de tahminimi söylüyorum ben. Yani Paris Saint-Germain kulübü gözden çıkardığı, maaşından kurtulmak istediği, sözleşmesinin son senesinde olan bir oyuncu için 25 milyon euro falan istemez. Böyle bir şey mümkün değil. Yani futbol piyasasında böyle bir rakam yok. Yani burada bizlerin tahmini 15 milyon euro civarında maksimum bir bonservis olması, Galatasaray'ın pazarlıklarla bunu 10 milyon eurolara çekebilme ihtimali olduğu. Yani bu konuşuluyor sadece. Ama resmi görüşme yok şu anda. Önümüzdeki hafta görüşmelerin başlamasını bekliyoruz. Ama tabii ki Icardi'nin tutumu burada Galatasaray'ın mutlaka elini güçlendirecektir.
Daha önceki yayınımızda da söylemiştim ben. Icardi'nin sevilmeye ihtiyacı varmış. Sevildiği yerde de mutlu.
Aynen, kesinlikle.
Yine ben chatbox'a döneceğim. Hasan Bey bu sene şampiyonuz sözlerini yazmış Erden Timur'un. Genco Bey, Türk futbolu, herkes Türk futbolu için adalet istiyoruz diyor ama düzeni yıkamıyor demiş. Süreyya Bey de demiş ki arkadaşlar merhaba, beğeni ve like attım, iyi günler demiş. Bu arada evet, lütfen videomuzu beğenip yorum yazmayı ve abone olmayı da unutmayalım. Yine Hasan Bey, Wanda Nara'dan yeni Dallas çekilir demiş. Kendisine %100 katılıyorum.
Yani çok sıkıntılı, çok sıkıntılı bir abla gerçekten.
Evet.
Yani kelimelerimi seçmeye çalışıyorum.
Galatasaray'a bulaşmasın yeter.
Evet, yani Icardi'den uzak dursun. Bizim istediğimiz bu futbol severler olarak en başta. Yani Icardi'yi çünkü sağlıklı bir şekilde izleyebilmek çok büyük bir keyif. Yani özel bir taraftarı var Icardi'nin. Yani ben maçı izlerken mesela bir noktada sadece Icardi'ye yoğunlaşıyorum. Onun neler yaptığına bakıyorum. Çok acayip bir oyuncu gerçekten de. O anlamda dediğim gibi Wanda Nara Icardi'den uzak durmalı. Yani futbol severler için, Galatasaraylılar için bu gerekiyor.
Hayatımızdaki Wanda Nara'lar da bizden uzak durmalı diyelim.
<laughs>
Ardından Giresun deplasmanına dönelim. 28 Ocak Giresunspor maçı var Galatasaray'ın. Ayrıca az evvel yine bir soru vardı. Gelecekler kimler, gidecekler kimler? Hem Giresun maçını hem de son olarak gelecekleri gidecekleri biraz konuşabiliriz.
Tamam, Giresun maçı tabii ki Galatasaray'ın serisi için önemli bir maç, şampiyonluk yarışı için. Ama şöyle bir gerçek var. Yani seri yapan takımlar için bu serilerin uzaması maçların zorluk derecesini arttırır her anlamda.
Zaten bu seri olayı bir baskı oluşturuyor Galatasaray üzerinde. Bir de rakipler için bir ekstra motivasyon kaynağı bu. Yani Galatasaray'ın serisini ben bitireceğim motivasyonu mutlaka Giresunspor'da olacaktır. Hatta dün Giresunspor Başkanı da bundan bahsetmişti. O seriyi biz bitirmek istiyoruz demişti. Bu bir motivasyon. Galatasaray için bir baskı unsuru tabii ki. O anlamda her maç biraz daha zorlu oluyor. Yani Giresunspor bulunduğu konum olarak değerlendirmesi yanlış bir takım. Yani çünkü Giresunspor'a baktığımız zaman son Trabzonspor maçını saymayalım. Büyük takımlara karşı hep arıza çıkardı, hep sorun çıkardı iki sezondur. İşte Fenerbahçe'yi deplasmanda yendi bu sene. Galatasaray'ı iç sahada yendi yine bu sene. İçeride yendi. Geçtiğimiz sezon Beşiktaş'a 4 tane attı Vodafone Park'ta. O yüzden de büyük maçları iyi oynayan bir takım. Büyük takımlara karşı iyi oynayan bir takım. İçeride ve dışarıda Hakan Kutlu bunu iyi beceriyor. Bir de Abdülkerim Bardakçı'nın tabii ki eksikliği Galatasaray için büyük bir handikap oluşturabilir. Emin Bayram oynayacak yerine. Yani Emin'in performansı çok tatmin edici değil. Yani birkaç sene sonra belki Galatasaray için iyi bir stoper haline gelebilir ama şu anda yeterli seviyede değil. O anlamda orası da bir problem ama tabii ki Galatasaray çok formda. Oyuncu grubu, oyuncu gücü, oyun gücüyle birleşti. Şu anda tartışmasız ligin en iyi takımı Galatasaray. Herkesin kabul ettiği bir gerçek bu. Dolayısıyla Galatasaray'ın Giresun'da kazanması kimse için sürpriz olmaz tabii ki. Favori Galatasaray ama ben zor bir maç bekliyorum. Yani Giresun Galatasaray'a zorluk çıkartabilir. Burada önemli olan Galatasaray'ın nasıl bir konsantrasyonla sahaya çıkacağı. Mesela Antalyaspor maçının ilk yarısında Galatasaray'ın düşük bir konsantrasyonu vardı. İlk 30 dakika ve zorlandı. Sonra takım saha içine girince daha fazla skor geldi. Burada da yine Galatasaray için kilit nokta nasıl bir konsantrasyonla sahada olacağı. Galatasaray iyi konsantre olursa zaten kalitesiyle maçı kazanır.
Abi bazı yorumlar okuyorum işte yine sosyal medyada Galatasaray'ın biraz zorlanarak kazandığına dair. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Çok normal bu şimdi. 9 maç kazanmış Galatasaray. 12 maç genel bir serisi var. Dediğim gibi yani bu tür serilerde şimdi birinci maçla 9. maç aynı olmaz yani hiçbir zaman. 10. maç daha başka olacak Galatasaray için Giresun maçı. Daha da zor olacak. Yani dediğim gibi hem bu baskı rakip için motivasyon, işinin zorluk derecesini arttırıyor bu durum. O yüzden de Giresun maçı da zor olacak Galatasaray için. Ya bu kesin. Galatasaray'ın bundan sonra yani bu seri devam edecekse eğer yani kolay böyle güle oynayan maç kazanmasını açıkçası beklemiyorum ben. Zorlanacak Galatasaray. Bu işin doğası, normal bir şey bu. Giresun da ligde kalmak istiyor. Sahasında bir direnç gösterecektir. O yüzden de yani çıkıp Galatasaray'ın rahat bir galibiyet almasını beklemiyorum ben. Tabii ki Galatasaray favori, galibiyete yakın taraf ama bence zor bir maç olacak Galatasaray için. Gidecek geleceklere gelirsek Galatasaray'ın planlamasına baktığımız zaman Seferovic ve Van Aanholt artık yani bedensel olarak Florya'dalar belki ama zihinsel olarak artık ayrılıkları kesin gibi duruyor. Artık onlara Galatasaray kulüp bakıyor şu an. Nereye gidecekler, ne şekilde gidecekler belli değil ama ayrılık kesin. Orası belirtelim.
Uğur Çiftçi Galatasaray için sol bek transferi halen gündemde. Ama orada Emre Taşdemir'in performansı da biraz sanki belirleyici olabilir. Yani Emre performansını biraz yükseltebilirse, Kazımcan'ın da döndüğünü düşünürsek sakatlıktan, bir ihtimal orada Uğur Çiftçi transferi belki askıya alınabilir. Sol bek transferi yabancı, yerli anlamında. Yine Galatasaray'ın bir forvet arayışı var. Orada Seferovic'in ayrılığıyla paralel ilerliyor bu durum. Orada Fofana, David Datro Fofana Galatasaray'ın ilk adayı. Hala orada görüşmeler devam ediyor Chelsea kulübüyle kiralama üzerinden ama yönetim burada ilk olarak bir ayrılık yapmak istiyor. Yani Seferovic'i göndermek istiyor ki sonra transfer gelsin. Onun dışında bir ihtimal Galatasaray'ın işte orta alana bir takviye yapma düşüncesi var. Özellikle Oliveira yedekleme konusunda bir sıkıntı yaşıyor Galatasaray. İşte Hadzi Ahmetoviç gündeme gelmişti. Ondan vazgeçildi yüksek maliyeti yüzünden ama yönetimin orada bir hedefi var. Belki bir yerli stoper Galatasaray alabilir. Orada işte Ryan Bania ismi gündemde. Belki öyle bir şey olabilir. İşte Mehmet Yeşil var İstanbulspor'dan ama bunlar tabii ki şu anda Galatasaray'ın çalıştığı isimler, üzerine durduğu isimler. 8 Şubat'a kadar zamanımız var. Galatasaray'ın acelesi yok. Sanırım önümüzdeki haftadan itibaren biraz hareketlilik olacak transfer konusunda.